Sayın seyirciler, Ermenistan-Azerbaycan sınırında bir kez daha ateşkes ihlal etti. Kelbecer'de bulunan Azerbaycan mevzilerine ateş açıldı. Saldırıya anında karşılık verildi. Biz bölgede yaşananları Azerbaycan'dan Fatih Avanos'tan dinleyelim bir kez daha ve son gelişmeleri alalım kendisinden. Fatih.
Nihan Koyuncu Yontar, evet, bugün saat 15.30 sularında yerel saatle bir kez daha 25 Kasım 2020'de Azerbaycan toprağı olan işgalden kurtarılan Kelbecer bölgesinde Zeylik Köyü istikametinde bulunan Azerbaycan mevzilerine, askerlerine yönelik bir kez daha sniperlarla ve otomatik silahlarla ateş açıldı. Nereden açıldı? Ermenistan tarafından, oradaki Basar Geçer bölgesinde bulunan Ermeni güçler tarafından açılan ateş sonucu Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamasında herhangi bir ölen ya da yaralanan olmadı ama bir kez daha aynı bölgede ateşkes ihlali gerçekleşti. Bölgede Ermenistan'ın provokasyonları, gerilimi arttıran politikaları devam ediyor. En son Cuma günü 23 Temmuz'da bir kez daha aynı bölgeden sniper'la açılan ateş sonucu bir Azerbaycan askeri şehit düşmüştü. Bir kez daha aynı bölgeden bugün öğle saatlerinde yerel saatle 15.30'da Zeylik köyünde görev yapmakta olan Azerbaycan askerlerine yönelik açılan ateş söz konusu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı az önce yaptığı açıklamayı ve açılan ateşte herhangi bir can kaybının yaşanmadığını bildirdi. Özellikle Mayıs ayının ortalarından itibaren gerek Kelbecer'de gerek Ağdam'da, zaman zaman Nahçıvan'da, yine bu bölgelerde sınır hattında ve Tovuz'da Ermenistan tarafının ateşkes ihlalleri gerçekleşiyordu ve son o 1,5 aylık dönemde onun üzerinde ateşkes ihlali gerçekleşti ve bir Azerbaycan askeri bu dönemde şehit düştü ve yine 3'ün üzerinde yaralı Azerbaycan askeri olduğunu söylememiz gerekiyor. Bölgede zaman zaman gerilim yükseliyor. Bayramda, Kurban Bayramı'nda bir asker şehit düşmüştü. Bugün de yine yerel saatle 15.30'da Zeylikköy istikametinde görev yapmakta olan Azerbaycan askerlerine yönelik açılan ateş sonucu herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Ancak Azerbaycan Savunma Bakanlığı bölgede gerilimin tırmanmasından sorumlu olan tarafın Ermenistan olduğunu ifade etti ve bu sorumsuz davranışlardan uzak durmaya çağırdı.